Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersinin Dünya'mızın Hareketleri konusunu işleyeceğiz. Dünya'mızın hareketleri. Üzerinde yaşadığımız dünyamız hareketsizmiş gibi görünüyor. Oysa bütün gök cisimleri gibi dünyamız da sürekli hareket halindedir. Dünyanın dönme ve dolanma olmak üzere iki türlü hareketi vardır. Her iki hareketin yönü batıdan doğuya doğrudur. Dünyamızın hareketleri dönme ve dolanma olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Görselimizde de gördüğümüz gibi batıdan doğuya doğru döner. Dünyamız küre şeklinde olduğundan bir tarafı güneş ışınlarını alırken diğer tarafı almaz. Güneş ışınlarının ulaştığı yerlerde gündüz, güneş ışınlarının ulaşamadığı yerlerde ise gece yaşanır. Dünya kendi ekseni etrafında sürekli döner. Böylece gece ve gündüz birbirini takip eder. Dünya kendi ekseni etrafında bu dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Bu süre bir gün olarak kabul edilir. Arkadaşlar, görselimizde de gördüğümüz gibi dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Bir tarafı güneşi görürken diğeri görmüyor. Dönme hareketinin sonuçları. Gece ve gündüz oluşur ve birbirlerini takip eder. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki yerler güneşi daha önce görür. Güneş gün içerisinde farklı konumlarda görünür. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Cisimlerin gün içerisindeki gölge boyları değişiklik gösterir. Dünya kendi etrafında dönme, güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Dolanma hareketinin yönü batıdan doğuya doğrudur. Dünya güneşin etrafında dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bu süre bir yıl olarak kabul edilir. Dünyanın dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşur. Dolanma hareketinin sonuçları. Bir yıl oluşur. Mevsimler oluşur. Mevsimler arasında sıcaklık farkları oluşur. Cisimlerin gölge uzunlukları yıl içinde değişir. Yani her gün aynı saatte aynı gölge boyu oluşmaz. Dünyamızın hareketleri. Dönme ve dolanma olarak iki hareketi vardı arkadaşlar. Dönme hareketi sonucunda gece ve gündüz oluşur. Dünya kendi ekseni etrafında bu dönüşümünü yirmi dört saatte tamamlar. Bu süre bir gün olarak kabul edilir. Arkadaşlar, görselimize baktığımız zaman kendi etrafında nasıl döndüğünü görürüz dünyanın.
Dolanma hareketi. Dünyanın dolanma hareketi sonucu mevsimler oluşur. Dünya, güneşin etrafındaki dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bu süre bir yıl olarak kabul edilir. Görselimize baktığımız zaman arkadaşlar dünyanın güneş etrafında nasıl döndüğünü görürüz. Test zamanı. Aşağıdakilerden hangisi doğru, hangisi yanlıştır? Dünya kendi etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Dünyanın dönüş yönü doğudan batıyadır. Bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya doğrudur. Güneşin dünya etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Dünyamız sürekli hareket halindedir. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. İkinci sorumuz. Aşağıdaki kavramları açıklamaları ile eşleştiriniz. Dönme hareketi. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesine denir. yirmi dört saat. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme süresidir. Mevsimler. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla oluşur. Gece gündüz. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşur. üç yüz altmış beş gün altı saat. Dünyanın güneş etrafında dolanma süresidir. Üçüncü soru. Dünya güneş etrafındaki bir turunu ne kadar sürede bitirir? Arkadaşlar dünya güneş etrafındaki bir turunu üç yüz altmış beş gün altı saatte bitirirdi. Bu da bir yıl demekti. Dördüncü sorumuz. Dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi aşağıdakilerden hangisi yaşanmazdı? Mevsimler oluşmazdı. Bu değildir arkadaşlar. Mevsimler güneş etrafında dönmesiyle oluyordu. Gece ve gündüz döngüsü olmazdı. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Dünya kendi etrafında dönmeseydi gece ve gündüz döngüsü olmazdı. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yanlış bilgi verilmiştir? A şıkkı, güneş öğlen saatlerinde en tepededir. Bu ifademiz doğrudur.
B şıkkı, dünyanın kendi etrafında bir tur dönmesi yirmi dört saat sürer. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. C şıkkı, dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. D şıkkı, dünya kendi etrafında ve ayın etrafında dolanır. Arkadaşlar dünya kendi etrafında ve güneşin etrafında dolanırdı. Bu ifademiz yanlıştır. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.